Merhabalar arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Minecraft P Survival serisine başlıyoruz. İlk bölüm. Bölümler arkadaşlar yani sekiz dokuz dakika tutmaya çalışacağım. Create New World diyerekten bölümümüze başlayalım. Arkadaşlar Minecraft P'de de şey gelecek, Facecam. Yani her beş videoda bir gelecek. Direkt başladığımız alan güzel. Direkt şu ağacı keseceğiz. Şunu kıralım. Çok soğuk ya. Cam da açık bu arada arkadaşlar. Sesleri duyuyorsunuz. Evet. Kıralım. Beynim zonkluyor ya. Daha şey de çok var ya. Açım. Tamam. Ama bana meşe lazım abi ya. Bunlara kat ya. O meşe mi? Evet meşe. Direkt keselim. Arkadaşlar ortadaki artı tuşunu açmadım. Bundan sonraki bölümde açacağım. Hadi bakalım. Orta tuşla alıştım çünkü. Ama Survival Games oynarken falan normal artısız oynuyorum ben yanlara da böyle vurmak için. Vurmak için diyecektim az kalsın. Direkt gidelim. Hadi bak. Şurada da meşe ağaçlar var. Kaktüsten zıpladım. Suya atladım. Yarım kalbim gitti. Dur ben bir şurada balta yapayım. Şöyle. Bundan bir de kürek yapayım. Şundan yapayım. Kazma da yapayım. Tamam. Kılıcı şimdilik gerek yok. Peaceful'dayız galiba. Arkadaşlar ilk iki bölüm Peaceful'da oynayacağım. Option. Aynen. Peaceful'dayız. Bu arada Huavi'miş benim adım. Yeni fark. En son abim oynamıştı, doğru. Şuradan keseceğim bir tane odun, diğerlerini şöyle gidip alayım. Şöyle şunu kırayım.
Yani kasayım. Kaç dakika olmuş? üç dakika. Abi üç dakika. Ben arkadaşlar. Oha. Ana. Kes de kes kes. Çiçeklerin yanında bunlar dolaşıyor. Ne arıyorsunuz da burada? Şunu da kes. Keşke kılıç yapsaydım. Kılıca gerek yok demiştim bir daha abi ya. Kılıca gerek var. Hadi bakalım. Şurada kılıç yapayım. Ee, kılıç. Bir de bir tane daha balta yapayım. Şunu kırayım. Tamam. Tekrar gidelim. Burnum kaşınıyor ya. Şuradan da meşe odunu varmış. Direkt onu da kıralım. Neden şu balık kasıyorum oğlum ben? Al baltayı. Son bir tane şeye ihtiyacım var yine. O bölüm ev, evin temellerini atarız. Burada kaç dakika olmuş? dört. Oha. O zaman çok hızlı gidiyor. Her neyse şimdilik bu kadar yeter. Küreği bunun için yaptım. Evet, direkt evimizi yapalım. Nereye yapsak ki? Ben şu ağacı bir kırayım. Buraya yapacağız çünkü. Direkt kıralım şöyle. Kırdık mı? Kırdık. Direkt şununla da şöyle yapraklarını kıralım. Direkt. Keşke Minecraft şöyle basılı tutma şeyi getirseler ya. Bilgisayar shift'e basınca hepsini alabiliyorum da P'de olmuyor.
Yaprakları kırarız, sorun değil. Tam ağacın dibinden geçiyoruz. Ağaçları bitirdiler dakikası yani. Evimin önünde creeper patlarsa iki bölüm sonra kötü olur yani. Hadi ya şunu da gidelim. Nerede? Şu iki tane kaldı sanırım diyecektim. İki tane değilmiş. Kimse gelmiyor. Baskın yiyebilirim her an arkadaşlar. Korkuyorum. Baskın yemeyi korkan çocuk. Direkt şöyle bir tane kapı yapalım. Şuraya koyalım, tamam. Tam ortası olmadı da neyse. Oha oha ben ne yaptım oğlum? Oyun müthiş laga girdi ha. En azından ağaçların yakınındayız. Odunumuz bittiğinde odununu, odunumuzu alabiliriz. Şunu bir kırayım. Çat diye bir ses gelirse korkmayın arkadaşlar. Camı kapasam mı ki ya? Tamam in. Canımız dolmasa şunu saklayalım. Ev, ev yapalım, videoyu bitirelim. Bu arada yine kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Bir saniye.
Abi karanlık oldu. Her neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.